Yatırım fonu almaya yeni başlayan yatırımcılara ilk önce para piyasası fonuyla başlamalarını öneriyorum. Çünkü hem riski düşük, yok gibi bir şey, hem çok kolay, istediğiniz kadar parayı koyabilirsiniz ve istediğiniz zaman da parayı geri alabilirsiniz.
Kendi varlık dağılımımızda altına %15 civarında bir alokasyon veriyoruz. Bunu da dönem içerisinde arttırdık aslında, bu %5 onlardayken 15'lere kadar çıkardık.
Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta Ata Portföy'le konuşuyoruz. Programımızın konukları Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz ve Ata Portföy Genel Müdürü Yardımcısı Suna Tanrıverdi Fidan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün 17 Ekim sevgili izleyicilerimiz, saatte tam 2'yi biraz geçti ve Merkez Bankamızın PPK toplantı sonucunu aldık. Beklendiği gibi faizleri sabit bıraktı. Biraz oradaki metini belki konuşabiliriz Mehmet Bey'le. Tabii ben bir yandan da biraz para piyasası fonlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü faizlerin indirilmesiyle ilgili beklentimiz özellikle Eylül ayı enflasyonunun yüksek gelmesiyle beraber birazcık daha ötelendi. İşte aralığa, belki 2025 ocağına kaldı ve mevduat faizleri yüksek seyretmeye devam ediyor. Para piyasası fonları da buna mukabil güzel getiriler sağlıyor risksiz olarak. Biraz buraları da konuşmak istiyorum ama ondan önce bir Merkez Bankası'nın kararı, ne zaman faiz indirim beklenti taşıyorsunuz? Aynı zamanda da Ata Portföy'ün varlık dağılımı içerisinde sabit getirili enstrümanların payı nedir?
Merhabalar. Biraz önce açıklanan metne ben kısaca baktığımda değişiklik olarak şunu gördüm. Merkez Bankası enflasyondaki katılığı realistik bir şekilde söylüyor. Yani enflasyon düşüşü gecikiyor diyor. Ama şeyi de söylüyor. Temel mal grubunda enflasyon düşüyor ama hizmetlerde de son çeyrekte başlayacak. Diyor ki son çeyreğin içindeyiz zaten. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda biz faiz indirimi beklentimizi Kasım diye bekliyorduk. Şimdi Aralık diye bekliyoruz. Bir ihtimal ocağa da kalabilir. Yani onu da göz ardı etmemek lazım. Ama buradan çıkan sonuç %50 civarında bir gecelik faiz var. O da para piyasası fonlarına yansıyor. Onların getirileri %50 civarında. Bu oldukça iyi bir getiri. Çünkü enflasyonun düşmeye başlayacağını ve döviz kurunun da istikrarlı gittiğini görüyoruz. Bu anlamda paranızı 1,5 katına çıkartmak bir senede risksiz bir şekilde oldukça iyi bir getiri. Biz o yüzden kendi varlık dağılımı modelinde de 40 payla en yüksek payı sabit getiriliye ayırıyoruz. Sabit getirili derken bizim orada kastımız daha çok mevduat yerine para piyasası fonu. Çünkü mevduata göre para piyasası fonları hem iyi getiriyor hem de çok daha rahat, her gün likiditesi var. O açıdan ben özellikle yatırım fonu almaya yeni başlayan yatırımcılara ilk önce para piyasası fonuyla başlamalarını öneriyorum. Çünkü hem riski düşük, yok gibi bir şey, hem çok kolay, istediğiniz kadar parayı koyabilirsiniz ve istediğiniz zaman da parayı geri alabilirsiniz. Aynı gün bile paranızı geri alabiliyorsunuz. Dolayısıyla para piyasası fonlarının çok ön planda olduğu bir dönemdeyiz. Yatırımcıların bunu kullanmasını ben tavsiye ederim.
Evet, gerçekten biz de paylaşımlarımızda hep bundan bahsediyoruz. Özellikle de işte Hafta sonları da faiz getirisi elde ediyor yatırımcılarımız. İşte mevduatta 32 gün tutmak zorundasınız ama para piyasası fonu aldığınız zaman 3 gün bile tutsanız faiziniz yanmıyor. Bunlar oldukça önemli avantajlar para piyasası fonlarına baktığımız zaman. Ben hemen Ata Portföy'ün para piyasası fonunu Suna Hanım'a soracağım. Onu ön plana çıkartıyorsunuz zannediyorum. AAL kodlu fonunuz. Biraz bu fonu anlatabilir misiniz? Nasıl burada mevduata alternatif bir getiri oluşturuyorsunuz?
Merhabalar. Para piyasası fonumuzda biz fonun içeriğinde gecelik faizlerin yüksek gitmesi sebebiyle de fonun %50'sinden fazlasını ters repo dediğimiz Borsa İstanbul'un para piyasasında gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında da yine işte finansman bonosu, kalan diğer %50 de fonun finansman bonosu, işte kredibilitesi yüksek şirketlerin ÖST'leri fona uygun olan bir dağılımla fonu oluşturuyoruz. Burada şimdi son dönemde tabii ki piyasadaki oluşan o para fazlasına göre de tabii ki gecelik faizler de değişebiliyor. Geçtiğimiz yakın zamanda gecelik faizler 51-52'de oluşurken son dönemde biraz daha böyle 48-49 aralığında oluştuğunu görüyoruz. Ama bu fonların avantajı tabii, para piyasası fonlarının avantajı orada oluşan faizi anlık olarak yansıtmak. Bu hani zaten şimdi biraz önce de gördük Merkez Bankası toplantısı faiz kararını da. Hani sene sonuna ilk Aralık'ta başlayacağını varsayarsak bu faiz indirim beklentimizin önümüzdeki 1-2 ay için daha para piyasası fonlarının ilgi görmesini, mevduata göre biraz daha cazip olmasını bekleyebiliriz her an.
Evet, getirilerine de isterseniz bakalım AAL'nin ama ondan önce bugün biz bir Twitter'da paylaşımda bulunmuştuk. Takipçilerimiz için işte günlük getiriler üzerinden hesapladığımız mevduat eşlenik getirileri paylaşıyoruz para piyasası fonlarının ve AAL'nin de bugün ilk sırada olduğunu gördük. Öncelikle ben o tweetimizi ekrana getireyim. Merak eden izleyicilerimiz için buradan da görebilirler. 30 Nisan'dan sonra alanlar için tabii burada 30 Nisan öncesinde ben hemen şöyle ekranı birazcık da kendimizi küçülterek izleyicilerimiz görebilsinler diye şöyle göstereyim. Dolayısıyla buradaki paylaşımlarımızı 30 Nisan öncesi ve sonrası diye yapıyoruz. 30 Nisan'dan sonra alanlar için AAL'nin getirisi mevduat eşlenik 52.41, 30 Nisan'dan önce alanlar için ise 56.66 olarak gerçekleşmiş. Bu gerçekten hani baktığımız zaman güzel getiriler olarak gözüküyor. Bir de Suna Hanım isterseniz hani dönemsel getirilerini de sizin yorumunuza ben bırakayım. İyi Gelir'in sayfasından AAL'nin fon detaylı görüntüsünü açtım. Burada işte 3 aylık getiriler, 6 aylık getirileri takip edebiliyoruz.
Evet, fonun geçmiş bir yıllık getirisine baktığımızda aslında işte %56 civarında bir getiri var. Diğer varlık sınıflarıyla kıyaslandığında aslında son bir yıl için gayet iyi, yüksek bir faiz oranını para piyasası fonlarında kalan, tercih eden yatırımcıların kazandığını görüyoruz. Burada son bir yıl mevduat faizleri de 48 civarında olması gerekiyor. Yine onlara da göre kıyaslayınca hem getiri olarak hem de bu vade esnekliğini sağlayarak yatırımcıya bunu sağlayabiliyor. Yani bir yıl orada belki siz kalmadınız. Zaman zaman çıkıp farklı varlık sınıflarında da değerlendirmiş olabilirsiniz. Ama bu fonlar bu süre boyunca bu getirileri sağladı Yatırımcıya ve yatırımcılar tarafında da zaten uzun bir süredir ilgi olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz biraz bu faiz indirim beklentileriyle acaba ne zaman çıkış yapılmalı mı ya da işte onun zamanlamasına ilişkin hani böyle bazı şeyler görüyoruz. Ama hani bir 2-3 ay daha bu eğilim devam edebilir. Fonun son 3 aylık getirisi de yine 13,06'lardaydı. Bu da yani kabaca çarpı 4 çeyrek olarak çarptığımızda da yine %52'lere geliyor getirisi.
Evet, burada da az evvel sizin söylediğiniz karşılaştırmayı açtım. Altın en çok bir yılda kazandıran yatırım aracı ama onun dışında hemen altının arkasından para piyasası fonları geliyor. Ortalamada 57.2, AAL'ninki de 56.14 olarak gerçekleşmiş. Bütün işte BIST 100 endeksinin mevduatı ve diğer yatırım araçlarını, doları, euroyu geçmiş durumda bu fon. Bunu söyleyebiliriz.
Bir de şey var tabii Serra Hanım, son birkaç yıldır enflasyon da çok yüksek gittiği için şimdi şimdi biraz daha düşüş trendini görmeye başladık. Bu sene mesela para piyasası fonları da TÜFE verisinin enflasyonun da 12 aylığında üzerinde getiriler sağladığını görüyoruz.
Evet, onun da üzerinde. Tabii şimdi bu grafikte de aslında altının en yüksek getiri son bir yılda %75 civarında getiri sağladığını söylemiştik. Altınla ilgili görüşleriniz önümüzdeki dönem için nasıldır Suna Hanım?
Altında biz kendi varlık dağılımımızda altına %15 civarında bir alokasyon veriyoruz. Bunu da dönem içerisinde arttırdık aslında, bu %5 onlardayken 15'lere kadar çıkardık. Bizim altın fonumuz katılım esaslı bir altın fonu. Şu anda da hani getiri olarak da son bir yılda %73 civarında bir getirisi var. Yani önümüzdeki dönemde hani hem yaşanan bu jeopolitik gelişmeler sebebiyle hem de önümüzdeki dönem işte Fed'in faiz indirmeye başladı ve o bir sürece girmesiyle de altına olan biz ilginin devam edeceğini düşünüyoruz. Kendi varlık dağılımımızda da zaten buna %15 olarak yer vermekteyiz.
Altın fonumuzu almak isteyen izleyicilerimiz için kodunu ve tam ismini alabilir miyiz?
Tabii ki Ata Portföy Altın Katılım Fonu, Paris Kastamonu Fatsa PKF fonumuz kodu.
Evet. PKF katılım, hem de aslında isimde katılım geçiyor. Yani aslında faize duyarlı yatırımcıların da tercih edebileceği bir fon olduğunu da belki söylemek lazım burada. Evet.
Tefaslı işlem görüyor zaten. Buradan hani her yatırımcı kolaylıkla işlem yapabilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi bir de yeni bir fonunuz açılacak galiba. Mehmet Bey bahsetmişti. Biraz bu fondan da isterseniz konuşalım. Kasım ayında galiba işleme açılacak. Bir enerji fonu değil mi Mehmet Bey?
Evet, biz tematik fon ailemizi dikkatli bir şekilde genişletiyoruz. Orada daha önceden başlattığımız tarım gıda var, YLC. Sonra robotik teknolojiler fonu var, RTG. Ondan sonra bir de havacılık ve savunma var, JET. Bu üçü şu an kendi varlık dağılımımızda %20 civarında bir ağırlık veriyoruz bunlara. Şimdi yeni bir fon başvurusu yaptık SPK'ya. Aslında nükleer enerji temalı bir başvuruydu bu. Nükleer ismini kullanmamızı uygun görmedi SPK ama içindeki Benchmark, yani varlık dağılımında bunu kullanacağız. Orada bir sakınca görmedi. Biz enerjinin nükleer enerji tarafına odaklanacağız. Çünkü biz nükleer enerjinin temiz enerji olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda bu konuları çok iyi bilen bir danışman arkadaşımızdan fikir de aldık. Kendisi bahsetmek isterim. Rahmetli fizik hocam Engin Arık'ın oğlu Yavuz Arık. Çok saygı duyduğum bir hocamdı. Nükleer araştırmaları sırasında belki hatırlarsınız Denizli'ye giden, pardon Isparta'ya giden uçak düşmüş ve orada bir fizikçiler, yani o fizik takımı bir kaza sonucu kaybetmiştik. Çok saygı duyduğum bir hocamdır. Onun oğlu da bu konulara ilgi duyduğu için enerji danışmanı kendisinin ısrarla bana son bir yıldır söylüyordu. Nükleer dünyada çok önemli bir enerji kaynağı olacak. Bu temiz enerjidir. Avrupa bu konuda biraz geç kaldı ama şimdi tavrını değiştiriyor. Almanya biliyorsunuz nükleer enerji santrallerini kapatmıştı. Fakat geri açmak zorunda kalacak. Fransa bu anlamda çok önde nükleer enerji anlamında. Türkiye'de nükleer enerji üretimini geliştirmeye çalışan bir ülke. Biz bu temanın portföylerde çok değerli bir yeri olacağını düşünüyoruz. Aynı jet gibi, yani savunma ve havacılık fonumuz gibi nükleer odaklı bir enerji fonunun tematik fon olarak iyi talep göreceğini düşünüyoruz. Dikkatli bir seçim yapacağız. Burada bunun benchmark'ını oluşturduğumuz şirketin seçtiği hisseleri alıyor olacağız. Yani biz gidip nükleer enerji hissesi seçmeyeceğiz. Belli bir endekse dahil olan nükleer enerji şirketlerini fonumuza dahil edeceğiz. Umarım hayırlı olur. Biz iyi bir tema olduğunu düşünüyoruz.
Evet, hayırlı olsun şimdiden. Bir değişken fon olarak mı kurulacak?
Evet, tematik değişken fonlar %65'i yabancı, %35'i yerli olmak üzere. Şimdi tabii Türkiye'de halka açık nükleer enerji hissesi olmadığı için orada daha çok yenilenebilir enerji hisseleriyle o alokasyonu yapıyor olacağız. O anlamda Türkiye borsası da büyüyor. Yani son yıllarda yenilenebilir enerji şirketleri daha fazla borsaya geliyorlar. Orada bir eksiklik hissetmeyeceğiz. Nükleer tarafını da daha çok global şirketlerle tamamlıyor olacağız.
Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, hepinize bol kazançlar diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.